Efendim, günün gündemi elbette Türkiye Cumhuriyeti'nde, anavatanda yapılan yerel seçim. Yerel seçimin sonucu oldukça ilginç. İki partili bir sistemin net bir şekilde görüldüğü sonuçlar var. Ama 22 yılın bir farklılığı da ortaya çıkıyor. AK Parti bugüne kadar girdiği tüm seçimleri çoğunluk anlamında kazanmış bir partiydi. İlk kez bu 22 yılın sonunda Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti konumuna yükseldi. Bu elbette siyaseten çok farklı şekilde okunması gereken seçim sonuçlarını beraberinde getirdi. Çok kısa söylenecek olursa eğer şu değerlendirme kanaatimce benim açımdan önemli. AK Parti'ye seçmen bir mesaj veriyor. Memnun olmadığı noktalar olduğunu ve bu memnuniyetsizliğini bir şekilde onu ikinci partiye noktasına getirerek ifade ediyor. Ancak bunu yaparken de hala AK Parti'ye olan inancını da bir yerlere not etmiş. Çünkü %1-2 gibi bir fark var iki parti arasında. Elbette büyük şehirler zaten değişen bir nokta olmadı ama geneli konuşuyoruz. Genel ortalamayı konuştuğumuzda seçmenin 22 yıllık bir yıpranmışlıkla AK Parti'ye verdiği bir mesaj var. Bundan sonraki süreç elbette AK Parti iktidarının devam ettiği bir süreç yerelin dışında, genel anlamda, hükümet anlamında. Dolayısıyla AK Parti politikalarını, özellikle ekonomiye yönelik politikalarını ve bunun vatandaşa yansımasıyla ilgili politikalarını bir şekilde gözden geçireceği bir süreci yaşayacaktır. Ve önümüzde bundan sonraki seçimlerde de bu politikanın ortaya koyacağı sonuçlar üzerinden şekilleneceğini düşünüyorum. Kısaca böyle bir yorumla günün gündemini noktalayalım.